Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Bekre radıyallahu anh'un rivayetleri. Abdülmelik bin Umeyr der ki, bana Abdurrahman bin Ebu Bekre haber verdi ve şöyle dedi. Kâle emla aleyye ebi kitaben ila ahin li kâne amilen la taqdi beyne ithneyni ve ente gadban fe inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul la yenbaghi lil hakim en yahkume beyne ithneyni ve huve gadban. Bana diyor babam vali olan kardeşime hitaben bir mektup yazdı ve ona şöyle diyordu. Öfkeliyken iki kişi arasında hüküm verme. Zira ben Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle buyurduklarını işittim. Hakimin öfkeliyken iki kişi arasında hüküm vermesi uygun değildir. Yine Ebu Bekre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel minberi vel Hasan ibn Ali ma'ahu ila cembi ve huve yeltefitu ilen nasi marratan ve ileyhi marratan ve huve yekul inne ibni hâzâ seyyidun ve le'allallaha en yusliha bihi beyne fiyeteyni minel muslimin. Peygamber Aleyhisselam'ı minber üzerinde gördüm. Hasan bin Ali de, yani Efendimiz Aleyhisselam torunu da beraberindeydi. Peygamber Aleyhisselam bir halka dönüyor, bir Hasan'a dönüyor. Bir yandan da şöyle buyurdu. Benim bu oğlum bir seyyiddir, efendidir. Yüce Allah onun vasıtasıyla Müslümanlardan iki grubu barıştıracaktır. Bu iki grup hangisi? Birisi Hazreti Ali radıyallahu anh'un tarafı, diğeri de Hazreti Muaviye radıyallahu anh'un tarafı. Hazreti Ali şehit edilince insanlar Hazreti Ali'nin tarafı Hazreti Hasan'a biat ettiler ve Hazreti Hasan radıyallahu anhu Hazreti Muaviye ile karşılaştığında onlara kendi halifeliğinden vazgeçerek hilafeti ona devretti ve iki Müslüman topluluğun da bir olmasını sağlamış oldu ve Müslümanların kanının da dökülmesini engellemiş oldu. Cerir bin Abdullah el-Beceli radıyallahu anh'unun rivayetleri şöyle dedi. Bey'atu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ala ikami salati ve ita'i zekâ ve nushi li kulli muslimin.
Ben Peygamber Aleyhisselam'a namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara öğüt vermek üzere biat ettim. Bir sonraki hadiste aynı şekilde. Diğer hadiste Cerir bin Abdullah şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ atâkumul musaddiku felâ yufâriqannakum illâ an ridan. Size zekat ve sadaka toplayan görevliler geldiği zaman yanınızda mutlaka memnuniyetle ayrılmalıdırlar. Yani zekat toplayan memurlar geldiğinde siz onların gönüllerini hoş edin, öyle gönderin. Hemmam bin Haris şöyle dedi. Ra'aytu Cerir ibn Abdillah yetevadda'u min mitharatil mescidillezî yetevadda'u minha'l âmme thumma yemsahu ala khuffeyhi faqîle leh etef'alu hâzâ قال وما يمنعني وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على خفيه. قال إبراهيم فكان هذا الحديث يعجب أصحاب عبد الله لأن إسلام جرير كان بعد نزول المائدة. Cerir bin Abdullah'ı halkın abdest aldıkları caminin şadırvanından abdest alırken ve abdesti bitirdikten sonra, yani abdestin son kısmında mesler üzerine meshederken gördüm. Kendisine bunu hep yapıyor musun diye soruldu. O da Peygamber Aleyhisselam'ın da mesleri üzerine meshettiğini gördüğüm halde bunu yapmaktan beni ne engelleyecek diye cevap verdi. İbrahim en-Nehai diyor ki bu hadis Abdullah'ın arkadaşlarının hoşlarına gidiyor. Yani Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'unun arkadaşları. Çünkü Abdullah'ın İslam'a girişi, Cerir bin Abdullah'ın İslam'a girişi Maide suresinin inişinden sonra olmuştu. Yani Cerir bin Abdullah İslam'a Maide suresinin altıncı ayeti indikten sonra, çünkü altıncı ayeti hem abdest hem de mesh ayetidir. Tabi mesler hangi durumlarda, yani nasıl gelir, keyfiyeti nasıldır bunun? Kişi önce e, namaz abdesti gibi abdestini alır, ayaklarını da yıkar, sonra mesleri ayağına temiz bir şekilde geçirmiş olur. Ondan sonra abdest bozulduktan sonra e, tekrar abdest alacağı zaman o meslerin üzerine mesheder ve o şekilde meslin müddeti de abdest bozulmasıyla başlar. Şabi'nin Abdullah bin Cerir'den rivayetine göre Cerir şöyle dedi: Bay'atu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala sem'i ve ta'a ve ikami salati ve ita'i zekah ve nushi li kulli muslimin. Peygamber aleyhisselama dinlemek, itaat etmek, namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara öğüt vermek üzere biat ettim demiştir.
Yine Cerir bin Abdullah şöyle dedi. Kunna inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem leylete erba'a aşrete mineşşehri fekâle hel teravne min hâzel kamer feinnekum seteravne rabbekum kemâ teravne hâzel kamera la tudâmûne fî ru'yetih femen istata'a minkum en alla yuglebe ala salatin qabla tulu'i şemsi ve la qabla gurubiha felyef'al. Ayın on dördüncü gecesi Peygamber Aleyhisselam huzurundaydık diyor Abdullah bin Cerir bin Abdullah. Bize şu ayı, ayı görüyor musunuz? İşte Rabbinizi bu ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Görmekte sıkıntı çekmeyeceksiniz. Sizden biriniz güneşin doğmasından ve batmasından önce, yani sabah ve ikindi namazları vakitlerinde kendinde namaz kılmaya güç bulursa namaz kılsın. Yani bunun için çaba harcasın. Niye? Sabah namazı ve ikindi namazı, çünkü bunlar en fazla ihmal edilebilecek, kazaya bırakılabilecek namazlar. Birisi uykuyla, diğeri de iş meşguliyetiyle. Çünkü Araplar yani genelde o bölgeler öğlenle ikindi arası yatıyor. İkindiden sonra işbaşı yapıyorlar. Ondan dolayı ikindi vaktinde namazın kazaya kalma ihtimali yüksektir. Diğer rivayette mesela İmam Müslim'de geçen men sallel berdeyni dehalel cenneh, günün iki serin, yani güneşin etkisinin olmadığı veya az olduğu vakitte namazını sabah ve ikindiyi kılan kimse cennete girer hadisi, bu hadisi aslında açıklık getirmiş oluyor. Kays'ın rivayeti Cerir bin Abdullah el-Beceli şöyle dedi: مَا رَآنِ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kattu illa tebesseme fi vecihi. Peygamber aleyhisselam beni gördüğünde mutlaka yüzüme gülümserdi demiştir Cerir bin Abdullah. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Yine Kays rivayet ediyor. يَتْلُ عَلَيْكُمْ مِنْ هَذَا الْبَابِ رَجُلٌ مِنْ خَيْرِ ذِي يَمَنٍ عَلَى وَجْهِهِ مَسْحَةُ مَلَكٍ فَطَلَعَ جَرِيرُ بْنُ عَبْدِ اللّٰهِ. Şu kapıdan Yemen halkının iyilerinden yüzünde melek dokunuşu siması bulunan birisi girecek. Hemen kapıda Cerir bin Abdullah belirdi. Yani bir önceki hadisten de anlaşılması lazım. Efendimiz Aleyhisselam her gördüğünde kendisine gülümsüyormuş. Demek ki gülümseyişinin bir sebebi de bu olsa gerek. Yine Kays'ın rivayeti Cerir bin Abdullah radıyallahu anhu şöyle dedi, şöyle dediğini işitmiş. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ela tekfini hâzihil halasatel yemaniyye fekultu ya Resulallah inni raculun la ethbutu alel hayli. Kâle fedaraba fi sadri ve kâle Allahümme sebbithu vec'alhu hâdiyen mehdiyye. Kâle fekharactu kâle Sufyan fi erba'ine ev kâle hamsine râkiben min kavmi feharraktuha ثم جئت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ما جئتك حتى تركتها مثل الجمل الأجرب أو قال الأجرد. قال فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحمس خيلها ورجالها ثلاثا. Efendimiz Aleyhisselam benim adıma şu Yemen tarafındaki putun hakkından gelmeye, onu yakmaya yetmez misin? Halasa denilen bir put varmış Yemen'de. Efendimiz Aleyhisselam onun yakılmasını ya da onun yıkılmasını istemiş. Cerir de diyor ki ben de ey Allah'ın elçisi, ben at üzerinde duramayan bir adamım dedim. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam benim göğsüme vurdu ve Allah'ım onu at üzerinde durdur ve hem yolunu düzelten hem de yol gösteren kıl buyurdu. Cerir bin Abdullah şöyle devam etti. Yola çıktım. Süfyan burada kavmimden kırk ya da elli atlıyla birlikte cümlesini ekler. Varıp putu yaktım. Sonra Peygamber Aleyhisselam huzuruna gelip şöyle dedi. Demek ki anlaşılan put e, şeydenmiş, yani keresteden ya da odundan bir şeymiş. Onun için yontulmuş bir şey ve onu yakmış. O putu çıplak deve gibi bırakmadan huzurunuza gelmedim. Cerir bin Abdullah şöyle devam ediyor. Bunu işte Efendimiz Aleyhisselam Ehmes kabilesinin atlılarına ve suvarilerine üç kez dua ettiler. Yine Cerir'den gelen bir rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Men la yerhamin nase la yerhamhullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allahu Teala da merhamet etmez. Amr bin Dinar'ın Nafi bin Cübeyr'den rivayet ettiğine göre Muaviye bin Ebi Süfyan radıyallahu anhu Cerir bin Abdullah'ı bir gece baskını timine komutan olarak atadı. İsta'mele Muaviye ibn Ebi Sufyan Cerir ibn Abdillah ala seriyetin feasabahum berdun şedid. فأقفلهم جرير فقال له معاوية لما أقفلتهم؟ قال جرير إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. فقال له معاوية أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم حدثنا الحميدي قال.
Bir gece baskınına o time komutan olarak atamış. Yolda şiddetli bir soğukla karşılaştılar. Cerir emrindeki timi geri gönderdi. Yani geri çekildiler. Bunu göre, gören Hazreti Muaviye Hazreti Cerir'e radıyallahu anhu'ya onları neden geri döndürdün diye sordu. Cerir de ben Peygamber aleyhisselamın insanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez buyurduklarını işittim diye cevap verdi. Bunu işiten Muaviye Cerir'e sen bunu gerçekten Peygamber aleyhisselamdan işittin mi diye sordu. Cerir de evet diye cevap verdi. Süfyan der ki radıyallahu anhu, böylece Muaviye insanlara komutanı Peygamber aleyhisselamdan hadis naklettiği için bıraktığını göstermek istedi. Amacı kendisinin izni olmadan başkalarının da emrindekileri geri döndürmeye cesaret edememelerini sağlamaktı. Hadisin orijinalini okuyalım. Yuridu Muaviye en yuriyen nase inneme terakahu li'ennehu haddese an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem li'en la yeşteriye aleyhi gayru feyekfule bi gayri iznihi. <clears throat> Yani Hazreti Muaviye radıyallahu anh'un da yaptığı doğru bir şey. Çünkü devlet başkanı, sen bir komutan atamışsın. Komutan senin emrine e, itaat etmiş ama daha sonra aslında bir itaatsizlik var görünürde. Onun için Hazreti Muaviye böyle bir şey önlemek açısından ne yapmış? Onu niye böyle yaptığını e, sorgulamış. O da ben bunu Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisinden dolayı böyle yaptım demiş ve Hazreti Muaviye de bu olayı onaylamıştır radıyallahu anhu. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.